Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bir garip yolcu. Bazen aç, bazen tok düşmüşüm yola. Bir gün vereceğim sonunda bir mola. Evvelde bir şeyim yoksa halim zor ola. Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Önümde, arkamda hep nefsani duygular. Art arda gelen bitmeyen şu sorular. Yokuşa takıldı yine onca umutlar. Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Sabrı dilde bilme, sen hep sabreden ol. Şükür ile eğil, şükür ile doğrul. Kulak verme her söze, sen hakkı bul. Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Satma iradeni, kul olma kula. Küçük görme kimseyi, dönersin bir pula. Hayırda yarış, bakma altına kuruşa. Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Aldanıp kanma, bu bir imtihan dünyası. Her şeyin bir karşılığı var, ne eksik ne de fazlası. Ömür dediğin nedir ki günün diğer yarısı? Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Farklı hırkalar giyinip fazla böbürlenme. Haklı çıkmak için yalana tamah etme. Sahip çık diline, ola ki boş yere incitme. Bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Sen ben değil ki bu davanın adı, bir yürek yeter varsa sabrı, inancı. Zannetme ki yalnız, zannetme ki zavallı, bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Sahtekarlar kullansa da her türlü yolu, düşecekler bir gün, bulacaklar çukuru. Doğru olanın inan bükülmez kolu, bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Oku kitabını, oku yaratılış amacını, faydasız işlerden çevir artık şu başını. Yolun çetin ve uzun, hazırla azığını, bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Mehmet'in bu kelimeler çıkar bu dilde, kim bilir yarın nerede, başka bir ilde. Son bulur toprakta, çürür belki de, bir garip yolcuyum ben bu diyarda. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.